Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Ben Emirhan. Bugün sizlerle Kahraman Oyuncu T R'de yeni bir video ile karşınızdayız. Bu e, oyunumuzun adı Troll Face Quest Video Memes. Evet, diyorum ki Memes bakın arkadaşlar. Arkadaşlar iki saniye kanala abone olmadıysanız abone olmayı, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Başlayalım. Bugün yediye kadar oynayacağız arkadaşlar. Skip. Arkadaşlar oyna. Arkadaşlar ben önceden oynamadım galiba. Çünkü oynamıştım birkaç kere de. Aa, bok çıktı. Şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar burada çok troll bir şey var. Yetti git yeter klik. Yeter klik. Yeter klik olmadı. Ben ne diyorum, neden olmuyor gülüm. Bir daha. Arkadaşlar şimdi bakın. Bok çıktı. Wow. Al sana yumruk. Bu match ya. <laughs> Arkadaşlar bunu yediye kadar oynayacağım. Hmm, güzel çıktı. Sonraki seviyeye bakalım. Ye. Ay ye. Pardon, özür dilerim. Ye. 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 Sen de ye. Sen de ye. İşte evet. Aa, geçemedim. Bu sefer e, ilk buna verip buna iki tane vermeyi deneyelim arkadaşlar. Şuna iki tane verelim sonda. Belki olur. Nem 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 nem. Hem. Hadi buna verelim. Bu sefer buna iki tane verelim. Bir daha basalım. Oluyorsa tabii. Oluyormuş. Kesin bundan da. Oldu mu bakalım. İnşallah olmuştur arkadaşlar. <laughs> Ne oluyor lan? Dun dun. Illuminati. Tekrar.
Seviye tamamlandı. Biz bilmiyorduk. Biz yapamadık diye düşündük de. O. Telefonu at. Aha. Bu ne? Kapat. Karıştır. Karıştır. E ne oldu? Arkadaşlar bakın şurada Nokia otuz üç on. Anladım. otuz üç onu da koyacağız galiba. Yeni gördüm Nokia otuz üç onu. Aç sen şunu. Bakın şurada Nokia otuz üç on var. otuz üç on. Bunu da koyuyoruz. İki tane koyduk. Hadi lan. Artık o, o yok artık LeBron James ya. Ve ne oluyor? Pozisyon hala bir şey olmadı. otuz üç. Yeah, troll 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 kız memes me me anam. Memes. Ne oldu? Sıç. Pembelik aynen. Pembelik gördüm bakın arkadaşlar. Şöyle küçücük bir bok. E ne yapacağız? Anam. Buna tıklayabiliyor muyuz? Ha, buna tıklamamız gerekiyor. <laughs> La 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 olması gerekiyor bence. Bir. Yıkıl. Yıkıl oğlum. İki. Aa, bunu nasıl söylüyor musunuz? İki. Bir dakika. Aha. Lol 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 lol. Geçemedik mi? Geçemedik. Yes, geçmişiz. Arkadaşlar bu video on dakikalık sürebilir ya. Daha en iyisi yedi sekiz dakikalık yapayım işte, en iyi. yedi dakikaya ne sarsa arkadaşlar. Oha, direkt tıkladığında bu var. Troll! Doğru. Anan ya. Fake attı.
Arkadaşlar bu son olsun. Bu, o, ikinci de bunu deneyeceğim. Köpek. Allah, ne oluyor lan bunun kafaya? Vaçaça. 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 Ee, vaçaça. Arkadaşlar son bir kere daha oynayalım, sonra bu bölüm biter. Aha, PewDiePie. PewDiePie. PewDiePie değil mi bu? PewDiePie. Seviye yedi bir arkadaşlar. yediye kadar yedi dakika sürsün de yedi dakika geçti. Şu an altı tam yedi oldu şu an. Şimdi ne olacak?
Bir şey söylemeyecek misin?
Ben sen konuşursun diye bekliyorum.
Seviye ipuçları tam çözüm.
Önce sen bir içindekileri dök, söyleyeceklerini söyle, sonra ben de konuşurum.
Pardon arkadaşlar, özür dilerim.
Konuşurum, konuşmam diye bir şey yok. Sen bu kadar sofra kurmuşsun, bu kadar yemek yapmışsın, masrafsın.
Nasıl ya? Nasıl ya? Bok çıkıyor ikide bir.
Yok. Olur aynı.
Pişman da değilsin Rıza.
Belli ki sen de değilsin.
Ha. Bence anladım bu. Al onu. Şunu al şunu. Şunlara bas. Bu olabilir arkadaşlar. Arkadaşlar şu an video çektiğimde saat üç otuz üç. Hepsi üçü nedense arkadaşlar. Ne yapabiliriz? Başka ne var? Arkadaşlar iki, işim çıktı bir dakika. Arkadaşlar geri geldim. İşim vardı, işimi yapıp geldim. Şimdi ne yapabiliriz? Lo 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 lo. Ne olacak yahu? Ne yapacağız? E yine olmadı. Arkadaşlar bu son denememiz olsun, yoksa yapamadık ya. Aa arkadaşlar bakın. Şurada kulağımda bir şey gördüm. Kulağımda bir şey gördüm bakın. Şurada. PewDiePie. Ne yapıyorsun PewDiePie? Bence onu yapacağız. Aynen arkadaşlar, yeni gördüm. Kulağımda bir bok varmış. Şimdi ne yapacağız? Dur. PewDiePie. <laughs> Tra la la la. Arkadaşlar bu videonun bu, bu videodan da bu kadar. Eğer videoyu beğen, beğendiyseniz be, beğenme butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Kanala abone değilseniz abone olun. Hadi bay bay.